Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz yeniden. Ee, bugünkü aracımız Volvo V kırk. Bu aracımızda lastik setup nasıl yapılır onu göstereceğim. Size anlatacağım. İşaretlerle. Hani farklı ülkelerden de dilimizi anlamayanlar izlerse onlar da anlasınlar, arabalarına yapsınlar diye. Ee, hadi bakalım videomuza geçelim, nasıl yapılıyor görelim. Şimdi aracımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi ekranımız. İlk öncelikle e, kontağı açıyoruz. Şuradan. Ya çalıştırabiliriz de fark etmez. Kontağı açtık. Şimdi ben bunu yaptığım için buradaki lastik basınç sensörünün işareti söndü. Ee, size de göstereyim istedim. Onun için yeniden yapıyoruz. Şurada My Car var. Bu ekrandan yapacağız. Basıyoruz oraya. Burası geliyor. Burada lastik basıncı göstergesi yazıyor. Şurayı kullanarak getiriyoruz. Tekrar burayı kullanarak üzerine geldikten sonra OK tuşuna basıyoruz. Lastik basınç kalibrasyonu yazıyor gördüğünüz gibi. Tekrar OK tuşunu kullanarak basıyoruz. Kalibrasyon başladı. Bu işlem sürme e, sürecini birkaç dakika azaltabilir diyor. OK diyoruz. Bekliyoruz. Zaten kalibrasyonu yaptı. Arıza ikazı söndü. Kalibrasyonu yaptıktan sonra zaten bu e, işlem burası tekrar basılabilir hale geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle mesela. Evet. Kalibrasyonu yapıyor. Ekran sönüyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına yazın. Hoşçakalın.